Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte Çap Plus yayınlarının TYT Kimya Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımızın eni A4 kağıdından yarım parmak daha geniş, boyu da bir parmak daha kısa. Arkadaşlar Çap e-kitap uygulamasını indirip kapakta bulunan bu kodu girdiğinizde dijital kitaba erişebileceksiniz. Kaynaktaki sorular %30 kolay, %50 orta, %20 de zor seviyede hazırlanmış. Şöyle baktığımızda içindekiler kısmı da 9 üniteye ayrılmış ve kitabımız toplamda 318 sayfadan oluşuyor. Kimya bilimi konusuyla başlayıp kimya her yerde konusuyla da bitiyor. Her bölüm başında ilk olarak bu şekilde ünite özeti verilmiş arkadaşlar. Devamında da kazanım testleri var. Sorular oldukça görsel destekli hazırlanmış. Testlerde bu şekilde kontrol noktaları ve ÖSYM ikizi sorular bulunuyor. Devamında bu şekilde karışık sorulardan oluşan ünite tarama testleri var arkadaşlar. Daha sonra da yeni nesil sorulardan hazırlanmış olan beceri temelli sorular verilmiş. Soruların üzerinde bu şekilde acemi, amatör, uzman ve şampiyon olarak zorluk seviyeleri sınıflandırılmış. Sorular hep ÖSYM tarzında hazırlanmış ve hibrit eğitim sistemine uygun dijital içeriklerle donatılmış arkadaşlar. Tüm soruların konu anlatım videolarına ulaşmak için kazanım testlerinin başında bulunan bu kare kodları okutabilirsiniz. Aynı zamanda videolu çözümlere bakmak için de Çap uygulamasını indirebilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.